Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Ready or Not'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün bizi ne bekliyor? Rüşvet sarmalı diyor. Ne diyor? LSPD dedektifleri Los Locos çetesi için silah kaçakçılığı yapıldığı şüphesiyle mekanı ziyaret etti. Çıkan çatışmada şüphelilerden biri vuruldu ve LSPD dedektiflerinden birinin durumu kritik. Bunun üzerine SWAT ekibi çağrıldı diyor. Gidelim. Evet, kofiklerimle birlikte görev. Kofiklerimle birlikte ama. Yalnız değil, kofiklerle. Evet abi, dalıyor muyuz?
TOC to entry team. Entry team, suspects have taken refuge in the area, but they're refusing to cooperate.
Kapı kilitli diyor, tamam mı? Bak açıyorum.
Move in.
Dikkatli olun. Öyle direkt lambıdı lumbudu girmeyin. Zaten sağ olsun dedektör 7 cihana duyurdu geldiğimizi.
Get down! I want to see get down! I want to see hands up!
This must be where the first engagement happened.
Rehineyi kurtarın oğlum. Rehineyi kurtar.
Hands up! Do it now!
TOC.
Rehineyi kurtarın.
Get down, I need a pass.
Var ya, çok güzel vurdum.
TOC to element.
Got it.
Copy.
Get him ready.
Biri daha gitti.
EMTs and trailers are standing by.
Lead to TOC.
They're down.
This is TOC.
Element to TOC.
Roger that, entry team.
Civilian ready for transport.
Alın bunları.
Tag 'em and keep moving.
Alın oğlum. Alın oğlum. Alın oğlum.
Suspect evidence, good to go.
Bekleyin. Komutanınız bir geçsin önden. Burası şey değil mi? Tamam. Dur bir dakika la. Tamam tamam, aynı yer. Gelin beyler. Şurayı kapıyı bir bakacağım. Bazen tuvalette de saklanıyor olabiliyorlar. Dikkatli olmak lazım. Gelin. Dikkatli olun. Peşimden gelin.
Screw you!
Sen kimsin lan?
LSPD, don't let me see those hands!
No way! I didn't do anything.
Yat lan aşağı.
Put your hands up!
I'm not the bad. All right, just get me the hell out of
Hands up now!
Alın
Talk to
here.
oğlum bunu. Alın oğlum.
Don't worry, it's over now.
I'm not part of this. I'm a good person.
Civilian is cuffed and good to go.
O nasıl sivil oğlum? Bana suçlu gibi geldi.
Civilian secure.
TOC to entry team.
Hatta bu Amerika'daki Karen'ların erkek hali de olabilir.
Roger that. Trailers incoming.
Emin değilim.
Proceed with caution.
Evet. Beyler dikkatli olun.
Hands up! Down on your knees!
Oy!
Not a dead space here.
Öttürüyorum la bugün.
Keep your eyes open.
Alın oğlum, alın oğlum.
Team police!
Ananı sikerim.
TOC to entry team.
Aferin lan.
Continue with your mission.
Güzel vurdunuz, aferin. Alın oğlum. Şunları alın, şunları.
Evidence good to go.
Alın oğlum. Aynen. Bak bak AK-47 var yerde.
Good to go.
Kelepçele.
Ready to hit the road.
Aynen. Güzel. Gelin. Ya bizim takıma kim ne yapabilir oğlum? Komutanları benim ya. Allah bugün tertemiz oynuyorum. Ananı. Bir tane mi denk gelmedi la? Buna kodumun çocuğu. Aha vurdum lan. Vurdum vurdum, girin girin girin.
Red. Open the door and flash.
Girin içeri, hala adam olabilir, girin.
Need you to slide over.
Girin. Ben şarjör dolduruyorum. Neyip neymiş ya la? O kadar sıktım vallahi hiçbir şey olmadı adama. Girin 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 girin.
It's clear over here, boss.
Bir daha AK-47 kullandığın zaman onun teptiğini unutma kardeşim, tamam mı? Düzgün sık. Böyle böyle daşa geçip ölmeyeyim la. Çok büyük konuşuyorum bu bölüm vallahi, her anda ölebilirim. Bu oyunun bazı öyle huyları var yani. Ne diyor? With my retirement approaching, I would like to share my concerns about the FISA agent Jack Adams before I leave. Burada bir lately shipments were transporting to the airport. While I don't know exactly what he is involved in, he has openly threatened to hurt me and my mother if I talk about which is... Kardeş, adamı tehdit etmişler la, konuşursa falan diye, anasından bilmem nesiyle. Tamam mı? Şimdi bu mevzuları onlara geri ödeteceğiz. Enerjim yüksek olduğunda konuşamıyorum. Ya orospu çocuğu. Abi nasıl öldü ya?
TOC reporting.
Making it safe.
Copy that, entry team. Notifying
Apandisten mi vurduk, ne yaptık?
Zipped up.
Neyse, yapacak bir şey yok. En azından bir suçlu daha eksildi. Yapacak bir şey yok. Polisiye al, polisiye. Polisiye! Ne oldu? Göt. Şuradan devam beyler. Arkamı kollayın. Hatta da sizi girin, ben sizi kollayayım lan.
Unlock it. Picky.
Hop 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 hop. Sen oraya nişan al. Orada biri var. Ben şunu gözaltına aldım. Bunu
Lead to TOC. One suspect down, requesting immediate medical.
TOC to element. Copy, EMTs and trailers are standing by.
daha oraya da gideceğiz. Açtınız mı la kilidi?
Get down on your knees!
Giriyorum.
Element to TOC. Bagging.
Tamamdır. Devam edin.
Dynamic movement. Move and clear.
Gelin oğlum. Lan. Dikkatli olun.
Drop the weapon. Put your feet.
Ellerini havaya kaldır elleri. Şurada da biri var la. Atam.
On the right.
Var ya kafana bir oturtacağım. Nereden vuruyor lan? Oğlum nereden sıkıyorlar lan? Oğlum oha lan sivili kim vurdu? Ya sikeceğim senin de derdini şimdi. Oğlum. Day amına. Aha. Oğlum nereden sıkıyorsunuz?
Medical assistance standing by.
Ne oluyor lan? Ben bir ok anlamadım ya. Amına koyarım, gidiyorum. Atla silah.
TOC to entry team. TOC copies all. Proceed with your mission.
Opening on the left. Nothing here, sir.
Nerede o sıkan Allah için? Aha gördüm, ta şurada. Çık lan ortaya, vurdun mu? Ne oldu o? He, oğlum sen kafandan yedin, nasıl yaşıyorsun lan?
Procedure.
Oğlum adamın kafasından vurmuşsunuz, yaşıyor lan. He aynen.
TOC. Suspect is secured.
Ya şu sivil ölmüş ya. Allah
TOC reporting. Roger.
belanı versin senin ya.
Trailers inbound.
Orospu çocuğu ya. Ne istiyorsunuz oğlum? Zaten öleceksiniz. İçe ya da içeri gireceksiniz. Sivile niye sıkıyorsunuz ya? Ya sivil öldürdüler birader ya. Bir de magnum tabancam var oğlum. Ya kafana vuracağım şimdi ya.
Get down on your knees, hands up.
Vurmuşum lan galiba buradakini.
Turn around. Down on your knees.
Let's do it.
Bir de şunlara diyek de bizimle gelsinler.
Forwarding. One civilian detained.
TOC to entry team. Copy, entry team. Notifying trailers.
Lead the TOC. Suspect is down, requesting 10.
Baksana adamı aynen ben vurmuşum.
TOC to element.
Kolundan etmişim adamı.
Copy that, entry team.
O pompalı mermisi.
Notifying morgue.
Adamı kolundan etmişim. Gelin birader. Çünkü emekli olmadan önce parayı kırmak istiyorsun.
I'll get it.
Bu işlerde çalışarak emekliliğin geçmeyeceğini biliyorsun çünkü. Ya arkadaş bak burada da bir sivil ölmüş ya.
I'll get him ready.
Oğlum kaç sivil öldürdünüz amına koyayım ya.
Suspect cuffed and secure.
Dikkatli olun la. Bak adam var, gördün mü?
Get down! Police, down on the ground!
Hayırdır la, bu bir hızlı şey oldu. Ne iş? Hiç güvenemedim ha. Bak şurada adam var. Dikkatli olun. Oğlum zaten herifin <laughs> teslim olması çok normal lan.
Turn around. Keep your hands up.
Drop your guns, bitch. Hijo de puta!
Bu nasıl bu kadar şeye rağmen ölmemiş?
Entry team to TOC.
Element to TOC.
İlginç.
Collecting evidence.
Vay, AK-74U falan he, Uzi.
This is TOC. Roger. Trailers inbound.
Vay. Bunun ne yapıyorsunuz? Ticaretini mi yapıyorsunuz? He? Yavşak bir tane vurayım mı la kafana? Gelin beyler. Hop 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 hop. Ananı sikeyim.
You ain't safe, homie. I promise you that.
Şuradan bir yer. Gitti.
Element to TOC. One down.
TOC reporting. Copy that, entry team.
Oh be.
Proceed with mission.
Biri daha gitti. Bu da tutuklanmıyor. Oğlu gitmiş. Tabancada nasıl bir mermi vardı lan? Ne alaka ben anlamadım. Şuradaki adamı da alalım.
I'm moving into handcuffs.
You're gonna be okay.
What are you doing?
Lead to TOC.
I have a prescription.
Civilian is secure.
Bunu da aldık. Başka kim kaldı?
TOC to entry team. Roger that. Trailers en route.
Zaten şu iki muhabbet gitti. Maria Lopez kalmış. Kaosa düzen getir. Hala adam var demek. Gelin beyler. Buradan adam çıktıysa bu taraflarda birileri olabilir. Ki az çok nerede çıkacağını tahmin ediyorum eğer çıkarsa. Bakalım doğru mu? Bak şurada bir yerde çıkabilir. Bilmiyorum ama bu oradan bazen adam çıkıyordu yani. Gelin benimle. Sakin ve emin adımlarla yürüyoruz.
Burada bir şeyler olabilir. Dikkatli olun. Girin moruk içeri. Bak sesler. Aa, burası zaten baş değil mi? E şöyle gidelim bakalım. Bu oyunda mevzusunu sevmiyorum ya. Adamları arıyorsun 2 saat anasını bulamıyorsun. Şurada açılmamış bir kapı var. Gene aynı yere çıkacak da aynen. Maksat ya şimdi şu karşıda zannetmiyorum mevzu olduğunu değil mi? Hatırlamıyorum yani orada bir şey olduğunu. Ya gitsek boşa gideriz herhalde değil mi? Üf, da işte belli olmuyor ki işte ya. Lavuklar bir anda çıkıyor bir yerden. Hiç beklemediğim bir yerden çıkıyor. Gelin arkadaşlar. Ay hoppa, operasyon bölgesine geri dön. Tamam. Demek ki orada değil. Bir de şeymiş, oyun buga girmiş falan, herif oraya gitmiş. Haydi. Evet. İşte ben de bu oyunun bu yavaşlığını sevmiyorum ya. Biraz hızlı olsa keşke. Yani. Çok güzel olur yani. Gerçekten. Ya SWAT'sın ama koşamıyorsun falan hani. <laughs> Sadece yürüyorsun amına. Mükemmel. Şey böyle camları kırıp içeri dalamıyorsun falan böyle bir SWAT'sın yani. Bak burada bir silah var, adam var.
I'll zip it up.
Ha, poşetlersin. Niye önce daha önce poşetlemedin?
Suspect ready to go.
Allah bilir belki heriflerin hepsi vurulmuştur da bu yavşaklar rapor etmemiştir. Ama bir karı var, onu daha tutuklamadık yani. O karı nerede bilmiyorum. Bir ses duydum gibi bir tık diye. Ne? Hop. Aynen öyle.
Element to TOC. Got a suspect down here.
Ses kasmanın önemi birader.
TOC to entry team.
<laughs> Ses kasmanın önemi.
Affirmative, entry team.
Nereden gelmiş la bu? Hayır adam burada, karı nerede? Oğlum bir saat karıyı mı arayacağız şimdi ya? Bu kapı açık değil miydi lan? Buraya mı saklandıydı biri, sonra geri mi çıktı, ne oldu? Burası zaten geldiğimiz taraftır kesin. Ya da o tarafa giden bir yerdir. Aynen burada buranın arkası gibi bir şey. Gizli giriş için galiba. Oğlum bir tane karı lan. Bir tane karı nerede bu?
Getting tight. Watch it.
Oğlum siz dikkat edin lan, ben ediyorum zaten. Hoppa. Aha. İyi ki sıkmışım la. Keyfine sık dedim valla.
Police! Don't
Yat lan yere, yat lan yere.
I got him.
Yakala onu ve görev bitsin abi. Yakala şöyle güzelce, aferin.
Civilian is ready to go.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Civilian ready for transport.
Başka bir Ready or Not videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, dikkat edin.